Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu bir ziyan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor
İskemle var. Orada getireyim, sen buraya da koy. Gel buraya.
Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu bir ziyan. Bugün 23 her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu bir ziyan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli,
Ben çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. İyi bayramlar kardeşlerim.
Yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan
Tamam canım. Ben ulaşamadım. Çünkü benim için sana hiç ulaşamadım.
Hadi bay bay nene. Bay bay.
İçeriden çek gel ya.
Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar, zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Yürüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç var, yerde gökteyiz, ne şanlı milletiz. Düşmanın cesarete, kalplerinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla yüz yaşındasın. Yanar sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Senle karanlıkları ışığına boğdum. O puslu ufuklardan umut olup da doğdum. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sen de buldu bu ulus, sen de buldu uygarlığın anahtarını. Cumhuriyetle bu vatana sen açtın aydınlığın kapılarını.
Sen rahat uyu, rehberiyiz biz yolunun. Sen rahat uyu, bekçisiyiz doğrunun.
Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar.
Arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önlerinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biraz, duysun bizim bu öfkemiz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal.
Ben geldim.
Çıkmazlar aşılacak. Hepinize bir kez daha güzel bir gün diliyorum. Emeği geçenlere, emekçiler başta olmak üzere yürekten teşekkür ediyorum. Ve hepinizi saygıyla, sevgiyle kucaklıyorum. Güzel günler diliyorum.
Evet, Sayın Kuman Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmasını yapmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanımız Sayın Zorlu Töre'yi alkışlarla almak istiyorum.
Yağmur da geldi. Yağmurla Evinde kaldı.
Niçin evinde kalmadı mı?
Sonra yağmur geldi. Yağmurla bir hafta oturup otelden gelince de gittiler. Ha, o şekilde.
O geldi, o geldi.
2 gün kaldı. Kimdir bu şanslar?
Abi bira var, 3 para var.
Evet, 5 lira.
Belediyesi var değil mi buranın? Ne? Belediyesi mi var?
Yok, buranın sınıf bağlı şey, değirmenlik Akıncılar o ekip.
Ha.
Biraz önce konuşan şey var ya, belediye başkanı.
Şeftali kebabı yiyoruz hep birlikte.
Orası tuvalet penceresi çekme. Yerine de ne tepesindeyiz?
Karbi Köyü.
Karbi köyündeyiz.
İngiliz Köyü.
İngiliz köyündeyiz. Şimdi böyle deniz gören bir tepeye çıktık. Burada geziyoruz.
Nasıl, beğendin mi burayı?
Burada çok güzel şeyler var. Kediler ve kediler bolca.
Böcek de var.
Yok.
Nasıl yani?
Görmedik daha ama yılan da olabilir arkadaşlar.
Yılan da olabilir mi? Evet.
Anne uçak.
Uçak.
Pegasus'muş. Gördüm burada.
Ya niye reklam yapıyorsun?